Evet arkadaşlar, Doruk oyuncak seçmeye çalışıyor. Burada Şimşek McQueen, yani arabaların oyuncakları var. Size şöyle göstereyim. Bakalım Doruk hangisini seçecek, birazdan hangisini beğenecek. Şurada da oyuncak hikayesi. Gördüğünüz gibi oyuncak hikayesinin. Bakayım. Bakayım, çevir bakayım. Doruk bunu beğenmiş. O zaman hemen gidiyoruz, babaya soruyoruz. Babacığım, alabilir miyim bunu diyoruz.
Babacığım, ufaklardan mı istiyorsun? Ufak arabalar var ya, daha büyüğünü istersen büyüğünü alalım.
Bence de.
Ufak büyükler daha güzel gibi sanki. Bunlar çok ufak ya. Ne dersin? Bunu istiyorsan bunu alalım.
Evet.
Tamam, bunu istiyoruz.
Bakın şunu, ben de şunu çok beğenmiştim. Şöyle görüyorsunuz. Kukla gibi.
Anne, baba izi verdi.
Evet, evet, Doruk oyuncağını seçmiş.